Pek kıymetli sanatsever dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri bu güzide mekanda ağırlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Yani plastik sanatlara olan ilgim malumunuz. Bugün espas kavramının bir adım daha ötesine geçeceğiz. Duvarlar eriyecek. Işığı göreceksiniz. Yani yaratıcılığı, yani sanatı. İkramlarımızın tadını çıkartınız. Şaraplarımız Al Capone'un deposundan siz kıymetli bonkör misafirlerimiz için özel olarak getirtilmiştir. Arzu ederseniz sergimizi gezmeye başlayabiliriz. İlgi ve alakanıza çok ama çok teşekkür ederim. Tekrar ve tekrar hoş geldiniz. Evet çocuklar, ne yaptınız? Her şey hazır mı? Ulan muhteşem bir akşam olacak. İnanıyorum. Voleyi vuracağız. Stefan, sana çok şey borçluyuz. Altın çocuk diye çağıracaklar seni Harlem'de bundan sonra. Hadi başlıyor hadi. Gözler takipte olunuz. Aman ha. Kaçırmayın. Kimseyi gözden kaçırmayın. Herkesle yakın. İlgi, alaka, misafirperverlik, hal, hatır, durum, nabız. Nabız çok önemli. O kalp atacak. Dananın kuyruğu kopuyor bu akşam. Her şey hazır değil mi Stefan? Ulan bu sergide senin heykelini yapmaya kalksam beton yetmez. Hadi çocuklar. İnanıyorum size, siz de bana. Hadi beraber başaracağız. Panik yok, sakin sakin.